Bismillah, Allah Allah, vakitler hayrola, hayırlar fethola, şerler defola, müminler abad ola, münkir münafıklar berbad ola, yolumuzu yolsuza, pirsize, nursuza, uğursuza, arsıza uğratmaya, üçler, beşler, yediler, 12 imamlar, 14 masumu paklar, 17 kemerbestler, 40'lar, 72 Kerbela şehidi ve şahı şehidi Kerbela'nın hayır himmetleri üzerimizde hazır ve nazır ola. Nur-u Nebi, Kerem Ali, Pirimiz, Üstadımız Hünkar Hacı Bektaş Veli. Evliya keremine, gerçekler demine, gönüller birliğine Allah eyvallahı. Sevgili canlar, cümlenizi aşkı muhabbetle selamlıyorum, aşkı niyaz ediyorum. Şükürler olsun bir muhabbet deminde daha bir aradayız. Yolumuza, erkanımıza ait hakikatlerin beraber muhabbetini yapacağız. Hissetmeye, doymaya, duymaya çalışacağız ve duyduklarımızı, bildiklerimizi hayatımıza uygulayıp daha sonra da dostlarımızla, canlarımızla paylaşmaya çalışacağız elimizden geldiği kadar. Sevgili canlar, gayrı bela meydanına gün be gün, an be an yaklaşmak durumundayız, yaklaşıyoruz. Gam yüklü kervan yavaş yavaş, yavaş yavaş bela meydanına doğru artık harekete, göçe başlayacak gibi. Biz de onlara her ne kadar yüreğimiz sıkışsa bile, her ne kadar dilimiz bağlansa bile, her ne kadar böyle yutkunsak, boğazımızda bazı kelimeler düğümlense bile sevgili canlar, ne yapalım? Onların şehitliğine şahitlik yapmaya çalışacağız. Elimizden geldiği, gücümüzün yettiği kadar. İmam Hüseyin hepsini elbette ki sükunetle bir bir dinledi ve sonunda Celal Abbas'a dedi ki, bir tedbir düşündüm ben, bütün ehli beyti topla, hepsi gelsinler, hepsi geldiler. Ve İmam Hüseyin dedi ki, gelen habercilerden haberiniz var biliyorsunuz, mektuplardan haberiniz var biliyorsunuz. Ben şöyle bir tedbir düşündüm. Müslim bin Akil'e döndü, dedi ki, Müslim dedi, sen benim yerime Kufe'ye gitsen, durumu tetkik etsen, benim adıma biat alsan ve bu biat işlemi bittikten sonra, bana bağlılıkları, ikrarları bittikten sonra bana haber versen de ben gelsem. Eyvallah dedi. Eyvallah dedi. Emrin başım üstüne dedi. Hemen ben hazırlıklarımı yapayım, ondan sonra da gideyim dedi. Ve hemen helalleşti. Kendi kardeşleriyle, oğullarıyla, amcasının oğullarıyla helalleşti. Zeynep anayla, Ümmü Gülsüm anayla helalleşti. Onlar onun ablalarıydı.
Helalleşti onlarla ve ondan sonra da ayrıldı, Medine'ye uğradı. Medine'dekilerden helallik aldı ve Kufe'ye vardı. Kufe'ye vardığında Hani bin Urve'nin evine gitti. Oraya mihman oldu. Ev ayrı bir beşaret, ayrı bir Ehl-i Beyt Resulullah gelmiş. Ev nurlanmış, velayet nuruyla artık parıl parıl parlıyor. Ve hemen böyle bir soluklandıktan sonra, bir nefes aldıktan sonra hemen, hemen Süleyman bin Surad'ın evine gitti ve o mektup gönderen eşraf denilenlerin hepsi hemen 15-20 kişi birden toplandı, geldiler, dediler ki Ehl-i Beyt Resulullah gelmiş, İmam Hüseyin'in vekili gelmiş, İmam Hüseyin'in varisi gelmiş dediler. O zaman Kufe'nin valisi Numan bin Bişir'di. O da haber aldı. Müslim bin Akil'in geldiğini o da haber aldı. Ama o insan evladıydı. Ve Ehl-i Beyt muhibbiydi. Ehl-i Beyt'i severdi. Belki bazen Muaviye'nin korkusundan, sonra Yezid'in korkusundan bunu açıktan açığa belki izhar edemedi, açığa vuramadı ama Ehl-i Beyt Resulullah'ın tarafıydı, muhibbiydi, severdi onu. Keşke açığa vuraydı ama şey yapmadı, vurmadı işte, yapamadı. Valiydi, onun için mescitte milleti topladı, dedi ki aman ha dikkat edin dedi yani. Aman ha dikkat edin, başınıza musibetlerin geleceği işler yapmayın dedi. Korkuyordu çünkü. Ehl-i Beyti Resulullah'a acaba bir zarar gelir mi korkuyordu. Açık açık bunu söyleyemiyordu. Üstü kapalı izah ediyordu işte. Hani bin Urve'nin evi artık tabir yerindeyse bir ışık kaynağı, bir çerağı olmuştu yani. Parıl parıl gecesi ayrı parlıyordu, gündüzü ayrı parlıyordu. Akın akın böyle seller gibi insanlar böyle geliyor. Müslim bin Akil'e elini tutuyor, elini elinin üstüne koyuyor. Fetih suresinin 10. ayetinde söylediği gibi Allah'ın eli onların elinin üstündedir. İkrar veriyor, ikrar ayetidir bu. İkrar veriyorlar, diyorlar ki evet biz zulme baş kaldırmaya, zalimle mücadele etmeye İmam Hüseyin bizim pirimizdir, mürşidimizdir deyip ikrar verdiler, verdiler. 100, 500, 1000, 3000, 5000, 10.000, 20.000, 30.000, 40.000. Bir, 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 bir hepsi geldiler. Hepsi Müslim bin Akil'e birer birer biatlarını verdiler. Tamam.
İkrar verdiler. Şimdi insanlara da bir şey diyemiyorsun ki. Bir şey de söyleyemiyorsun ki. Müslim bin Akil hepsinin ikrarlarını aldı. O mektupların hepsini böyle şeylere doldurdu, çuvallara doldurdu, ağzını bağladı, mühürledi. Ondan sonra haberciyle şeye gönderdi. İmam Hüseyin'e gönderdi. İmam Hüseyin'e gönderdi, dedi tamam. Tamam, ben senin adına buradaki herkesten tek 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 biat aldım. Herkes ikrar verdi. Herkes sana ikrarını bir mektupla şey yaptı, teyit etti. Ben de bunun ağzını bağladım, çuvallara doldurdum ve bu çuvalları da sana bir haberciyle gönderiyorum. Sen de tez bekleme gel. Haberci yola çıktı. Haberci yola çıktı çıkmasına da ama biri daha yola çıktı. Biri daha yola çıktı. O çıkan Basra'dan çıktı. Ne Allah'ın belası, ne Allah'ın melunu bir varlıktı. Çıktı. Babası ayrı bir melundu, oğlu ayrı bir melun. Kimden bahsediyorum? Ubeydullah bin Ziyad denilen melundan bahsediyorum. Basra'nın valisiydi. Numan bin Bişir'in böyle hareket ettiğini görünce hemen oradaki Yezidler hemen Yezid'e şey gönderdiler. Name gönderdiler, dediler ki Müslim bin Akil gelmiş Kufe'ye, İmam Hüseyin adına biat alıyor. Numan bin Bişir de bunlara göz yumuyor. Etekleri tutuştu Allah'ın belasının. Hemen, hemen, hemen dedi ki Kufe, Basra'nın valisi aynı zamanda Kufe'nin de valisi olsun. Numan bin Bişir'i de görevden aldım, azlettim. Sen Basra'ya kendi yerine bir tane hemen yardımcı bırakıyorsun. Tez elden Kufe'ye gidiyorsun. Bu meseleyi çözüyorsun. Şeytana bak, şeytana, iblise bak, bak ne yapıyor. Yüzünü böyle örtüyor, sadece böyle gözleri şey olduğu halde böyle açık olduğu halde böyle gözleri sadece görünüyor. Çıkıyor yola, şeye bir geliyor, millet görüyor. Hiç şey yapmıyor. Hiç sesini çıkartmıyor melun. Millet sesini çıkartmayınca millet diyor ki Resulullah'ın oğlu geldi, Resulullah'ın oğlu geldi. Kufe yıkılıyor, çalkalanıyor. İmam Hüseyin gelmiş. Müslim bin Akil daha duymamış tabi bunu. Ha, diyorlar herkes böyle evinden, barkından, kadın, çoluk, çocuk, genç, yaşlı demeden böyle. Hepsi şeye koşuyorlar. Vali konağına İmam Hüseyin gelmiş. Resulullah'ın oğlu gelmiş. İmam gelmiş. İkrar vermişiz. Pirimiz, mürşidimiz gelmiş. Tıklım tıklım. Tıklım tıklım. Yani tabir yerindeyse iğne atsan yere düşmeyecek. Şeye geliyor, Vali konağının kapısına geliyor. Kapıya böyle vuruyor güm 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 güm. Numan bin Beşir haber almış tabii önceden. Ondan sonra tabii millet Resulullah'ın oğlu gelmiş, Resulullah'ın oğlu gelmiş. O da bir heyecanla şey yapıyor. Kapıyı şöyle açıyor, diyor ki hoş geldin diyor ey Resulullah'ın oğlu diyor. Yüzündeki şeyi o yerin dibine batasıca şeyi indirince, perdeyi, nikabı indirince bir bakıyorlar ki melun gelmiş, ne Resulullah'ın oğlu. Hemen Numan bin Beşir'e diyor ki derhal diyor bu konağı diyor terk edeceksin diyor. Bütün herkese söyleyeceksiniz diyor. Ondan sonra hepsi mescide gelecekler diyor. Ben onlara şey yapacağım. Emirnamemi yayınlayacağım. Milletin hevesi kursağında kalıyor. Eyvah diyorlar, zalim geldi. Zalim oğlu zalim geldi diyorlar. Herkes elini dizine vuruyor. Herkes koşarak evine barkına gidiyor. Ondan sonra da korkudan mecbur başlarına bir şey gelmesin diye gelip mescide doluşuyorlar. Geliyor bu melun. Duydum ki diyor işte müminlerin emiri Yezid bin Muaviye'nin aleyhine burada çalışan fasıklar varmış. Fitneciler varmış. Boyunlarını koparırım diyor. Boyunlarını koparırım. Nefes almalarını şey yaparım, ortadan kaldırırım. Çoluğunu çocuğunu ortadan kaldırırım. Onun zürriyetini keserim diyor. Aklınız varsa diyor, aklınız varsa diyor, bu yanlışın içerisindeyseniz diyor, bir bir döneceksiniz diyor. Döndün döndün dönmezsen diyor, başınızın gövdenizin üstünde baş bırakmam diyor. Taş üstünde taş, omuz üstünde baş bırakmam diyor. Savuruyor da savuruyor tehditlerini, hakaretlerini, cehennem olup defolup tekrar vali konağına gidiyor. Hemen şeyin ileri gelenlerini çağırıyor. Kufe'nin ileri gelenlerini çağırıyor. Bana bakın diyor. Bana bakın. Birinizi bu teşebbüsün içerisinde göreyim. Vali konağına asar, 3 günde ibret alem olsun diye bekletirim. Bütün malınıza, mülkünüze el koyarım. Çoluğunuzun, çocuğunuzun zürriyetini keserim. Hepsini yok ederim, silerim ortadan. Alıyor herkesi bir titreme, can telaşı, can korkusu. İkrar vermişler. Biat etmişler. Ne yapacaklar?
Basra'nın ileri gelen Ehl-i Beyt muhiplerinden Şerik bin Aver var. O da yaşlı birisi. Aynı zamanda böyle ticaret kervanları falan da var. Geliyor şeye. O da o sırada Kufe'de bulunuyor. Hasta ama. Hasta olduğundan dolayı işte Hani bin Urve'nin evine geliyor. Orada misafir. Duyunca bu melunun geldiğini Müslim bin Akil'e diyor ki ben diyor bir tedbir düşündüm diyor. Ben bir tedbir düşündüm. Ne yapacağız peki diyor. Ben şimdi hastayım ya diyor. O beni tanıyor. Basra'nın da valisi diye zaten diyor. O beni tanıyor diyor. Ne yapacağız diyor. Şimdi o beni ziyarete gelir kesin diyor. O beni ziyarete gelir. Sen burada tertibatını al. O beni ziyarete geldiği zaman ben bana bir su getirin darlandım dediğim zaman bu bir şifre, tabir yerindeyse bir parola. Sen bunu duyar duymaz gel, bunun kopasıca boynunu, başını gövdesinden ayır, bu zulüm bitsin. Yoksa çok zor olur. Yoksa çok zor durumda kalırız. Müslim bin Akil çok aslında şey değil, gönüllü değil yani. Ben diyor yani biz hani bunu yapamayız, bir de diyor Hani bin Urve'nin evindeyiz biz diyor. Ona da belki bir zarar gelebilir diyor. Ben zaten burada bu evde bir misafirim diyor. Nasıl yapacağız filan, Şerik bin Aver onu ikna ediyor. Tamam diyor. Peki böyle yapalım diyor. Ve o bir yere şey yapıyor, saklanıyor, gizleniyor. Hakikaten bu melun yanında bir tane yardımcısıyla beraber geliyor. Oturuyorlar işte, hoş geldin, işte hastaymışsın, Allah acil şifalar versin falan işte. Sözleri söylerken bir ara Şerik bin Aver diyor ki ben darlandım diyor, bana bir bardak su getirin diyor. Şifre, parola. Müslim bin Akil bunu duyduğu halde tam böyle içerisinde tam şey yapamadığı için, yerleştiremediği için o fikri tereddüt ediyor. Tereddüt edince hani geleyim gelmeyeyim filan hala daha böyle o fiili yapmak istemiyor, o işi yapmak istemiyor. O böyle tereddüt geçirince Şerik bin Aver de herhalde duymadılar şeklinde bir şeye, endişeye kapılıyor. Duymadınız mı diyor, ben çok darlandım, bana bir bardak su getirin diyor. Öyle deyince yardımcı anlıyor. Neyin ne olduğunu hemen işaret ediyor Ubeydullah bin Ziyad'a. Hemen apar topar kalkıyor, diyor ki sen ben yine gelirim. Senin bir arzun, bir isteğin varsa bana söyle diyor. Ben hemen diyor onu yerine getiririm ve hemen apar topar şeyden ayrılıyorlar. Müslim bin Akil geliyor ki iş işten geçmiş.
Yardımcısına diyor ki, niye diyor şey yaptın diyor. Efendim diyor hani ikinci kez tekrar edince ben de şüphelendim yani filan. Zaten siz de biliyorsunuz diyor. Bu Şerik bin Aver diyor Ali taraftarıdır diyor. Belki size bir zarar verirler diyor. Maşallah diyor, maşallah diyor. Çok diyor, aferin seni diyor. İşte böyle müdakkik, böyle dikkatli filan ol diyor. Ve ayrılıp gidiyorlar. Ayrılıp gittikten sonra Müslim bin Akil diyor ki artık beklemek zamanı değil. Artık beklemek zamanı değil. Madem ki 40 bin biat var, madem ki bunlar şey yapılmış, biatlarını vermişler, öyleyse biz kıyam edelim, 3-5 tane asker mi bizi durduracak? Vali konağının etrafını saralım. Ondan sonra da bu melunu gebertelim ve olsun bitsin. Hakikaten de kıyam başlıyor. Hani bin Urve'nin evinden çıkıyor. Ondan sonra bütün insanlar sokaklardan geliyorlar ve vali konağının etrafını sarıyorlar. Ondan sonra da diyorlar ki vali çıkacak, biz onu teslim alacağız, ondan sonra mesele bitecek. Tabi bu hemen konağa saklandığı gibi böyle askerlerle böyle tahkimat yapmaya çalışıyor elinden geldiği kadar. Bu arada da ne yapıyor? Bu arada da hemen diyor Kufe'nin eşrafını, ileri gelenlerini çağırın diyor. Hemen onları topluyorlar. Kimine para veriyor, kimini tehdit ediyor, kimine başka bir şeyler kullanıyor. Diyor ki adamlarınızı kabilelerinize söyleyin, şeyden ayrılsın gitsinler. Ve maalesef aşağı yukarı bir gün filan sürüyor bu kuşatma tabir yerindeyse. Tam bir günde değil, 10-15 saat filan sürüyor. Ama böyle akşam vakti yaklaştığı sırada işte bu Kufe'nin eşrafı denenler elimden geldiği kadar çok fazla böyle nahoş, hoş olmayan kelimeler kullanmak istemiyorum. Kendime hakim olmaya çalışıyorum ama bazen de hakim olamıyorum sevgili canlar. Çıkıyorlar canlarının korkusuyla böyle mal sevdasıyla şeyle kabilelerine diyorlar ki işte ayrılın gidin, devlet bu işi çözecektir de şudur da budur da filan filan. İnsanlar ayrılıyorlar, gidiyorlar, gidiyorlar. Müslim bin Akil bir bakıyor ki yanında sen de 40 kişi, ben diyeyim 50-60 kişi ancak kalıyor. Yine ihanet, yine ihanet, yine ihanet. Sıffin'de de ihanet, Nehrevan'da da ihanet, İmam Hüseyin, İmam Hasan'a da ihanet, aha Müslim bin Akil'e de ihanet. Ne yapacak?
Görüyor ki İbn Ziyad denilen melun, bakıyor ki etrafındakiler ayrıldılar gittiler, 40-50 kişi kaldı. Hemen askerler taarruza geçiyorlar. Onlarla biraz mücadele ediyorlar. Daha sonra 20-30 kişi kalıyorlar. Yine mücadele ediyorlar. Müslim bin Akil oradan ayrılıyor gidiyor. Hatta bir kadının evine gidiyor. Diyor ki beni işte şey yap. Hastayım ben diyor, yaralıyım diyor. Bakıyor ben Resulullah'ın ehli beytindenim diyor. Kadın ona bir bardak su veriyor ama kocası da onun yerini söylüyor. Evin etrafını kuşatıyorlar sevgili canlar. Ve Müslim bin Akil'i derdest edip Mel'un Ubeydullah bin Ziyad'ın huzuruna götürüyorlar. Biz de bu muhabbet demini şimdilik burada bitirelim. Daha sonra gönlümüz nasıl dayanacak bilinmez ama daha sonraki akıbeti de sonraki muhabbet demlerine bırakalım. Cenab-ı Hak bizi ikrar verip ikrarında duranlardan, sıdkı sadakatler duranlardan eylesin. Şahı şehidi Kerbela'nın ve Kerbela şehitlerinin hayır himmetlerini üzerimizde hazır ve nazır eylesin. Nuru Nebi, Kerem Ali, Pirimiz, Üstadımız Hünkar Hacı Bektaş Veli, Evliya keremine, gerçekler demine, gönüller birliğine Allah eyvallah.